Hello arkadaşlar, sizinle birlikte ben şimdi em, yılbaşı çekilişine katıldım okulda ve bugün hediyeleri aldık. Aa! Sizinle birlikte açalım. Hiç daha hiç bakmadım valla. Neyse. Bakalım. Hadi A S M R. Çok iyi A S M R oldu. Neyse. Önce bir tahmin edek. Önce bir araştıralım ne varmış üstünde böyle. B numara falan yazıyor. Şimdi İngilizce yazıyor. Ben anlamıyorum. <laughs> Neyse. Başka bir yazı yazmıyor. Burada da bir şey yazıyor. O da İngilizce. İzle. Yazdıklarımı bilmiyorum. Onun için hemen açacağım. Önce tahmin edelim. Ağır bir şey. Böyle ağır lan. Bir de düşüyormuş ay. <laughs> Neyse. Ne olabilir? Bir de kitap çıkıyormuş küçük. Aa. Böyle çok hoşlanmadık bir durumla karşılaşırım. Minnacık defterler oluyor ya. Neyse ama o, o bu ağır. Yani o olmaz da. Benim de düşündüğüm bir şey. <laughs> Neyse. Şimdi tabii ben parfüm düşünüyorum ve açıyorum. Evet, açıyoruz. Açıyoruz. Açmadık. Açamadık. Açalım. Parfümdür. Alt, yorumlara yazın. Ne bu? Evet. Şöyle. Şimdi gösteriyorum. Altında şöyle bir şey var. Evet, yorumlara yazın. Ben parfüm düşünüyorum ve açıyorum. Siz bakın önce. <laughs> Bir dakika. Bakmadım. Heh, bakın. Ne bu? Düşüyordu. Bir dakika, görmedim. Vallahi görmedim. Yemin ederim görmedim. Yemin ederim görmedim. Bir daha bakın. Bir dakika. Düzgün baktıramıyorum bile. Gördünüz mü? Kapattım. Açıyorum. Aç. Ay, açamadım. Bu ne? <laughs> Wow. Lan kar kesi. Wow. Şuna bak lan. Wow. <laughs> Wow yani. Şey mi? Neyse. Çok güzel lan. Wow. Evet, hemen açalım. Tipi güzel.
Wow. Çok güzel lan ne? Aşkı teşekkür ederim keşke. Ya. Konuşmayı unuttum. Çok teşekkür ederim. Şu an at demeyeceğim kim aldığını. Yani. Ama istediğim kişi çıkmadı bana. Neyse en azından bana kız birisi almış. Allah'ıma şükür. Erkek de alabilirdi. Güzel ama. Ama ben bundan istiyordum ama böyle istemiyordum. Böyle kırmızı kırmızı arabalı. Böyle istemiyordum bundan. Ama güzel. Güzel. Gibi bakın. Böyle mi? Tamam güzel. Ben şuraya filan, şu masaya filan koyarım. Güzel. Ben parfüm sandım çünkü kutusu. Evet ama bu kez bu eski kutudur. Ya abi yani günahına girmeyeyim kızın ama yani. Öyle gibi duruyor. Ne yapayım? Ya getirirken mi ezildi, ne oldu? Neyse ama çok güzel kendisi. Yani yatarken şöyle açarım, koyarım. Şu an çok açamayacağım. Çünkü şarj bitmesin. Şarj pili bitmesin. Nasıl pili açılıyor acaba? Ay bu niye beyaz olması gerekiyor? Şu an buradan beyaz gözüküyor ama. Bu kullanılmış mı? Amin inşallah kullanılmamıştır. Ama burası beyaz değil. Burası genellikle beyaz oluyor. Yeni olduklarında. Bu niye sarı? Amacınız ne sizin? Neyse. İnşallah eski değildir. Sallayalım azıcık. Hmm. Güzel. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Ding dong. <laughs> Neyse. Artık düzgün konuşacağım. Hadi. Tam burada dur. Bir dakika koyalım. Hı. Ve içinde bir şey daha da var sandım. Tamam. Kapatıyoruz. Kapattık. Şimdi abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bir, bir videonun da sonuna geldik. Yani ding dong. Bye bye. Garibim. Neyse. Bay bay. Bir vlog yakında gelecek ama bu sefer düzgün çekeceğim. Bu arada biz kuzenimle geçenler vlog çektik ama ben onu hala yayınlamadım çünkü Ta telefonumdan çektim, tabletime atıyorum. Ama olmuyor. Sıra sıra atıyorum hepsini mecbur. Çok zorlanıyorum onun için. Birleştireceğim da capcut da bir şeyler yapacağım işte. Birleştireceğim, editleyeceğim inşallah. Bir ara yapacağım. Neyse, bay bay. Abone olmayı unutmayın. Dindok. Bay bay.